Tülin'in mutfağından merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda istek üzerine içli köfte hamurunun elde nasıl yoğrulacağını göstereceğim. Daha önceki videolarımda robottan çekerek yoğurma aşamasını göstermiştim. Şimdi komşum Nihal Hanım'la beraber etin hazırlanışı ve hamurun yoğruluşunu birlikte göreceğiz. Ee, Nihal Hanım'ın tarifiyle e, kıymanın içerisine tuz ilave ediyoruz. Şöyle bol bir miktarda, şöyle bir kısım, bir avuç kadar tuz koyuyoruz, değil mi?
Bir buçuk. Hı hı. Evet, evet.
Ee, bir buçuk kilo kıymamız var.
Bir la kıymaya bir kısım.
Bir kısım şöyle şurasında bir kısım koyuyoruz. Ve ilk önce kıymamızı, tabii yüzüğü de parmakta unutunca çıkarıyoruz. Ee, kıymamızı yoğuruyoruz. Bunu yoğur, yapmamızdaki amacımız ne Nihal Hanım? Tuzla yoğurmakta.
Onun e, et sakızlanıyor. Yo- Yoğrulunca et beraber sakızlanıyor, özleşiyor.
Heh. Ee, bu da bir püf noktası. Özellikle Malatyalı hanımlar bu şekilde yapıyor. Şimdi yazlıkta biz genelde komşularımız Malatyalı ve çok güzel yöresel yemekleri yapıyoruz. İçli köftenin hamurunun yoğrulmasını da Nihal Hanım'la beraber Malatya usulü yapıyoruz. Benim e, yorumlarda içine irmik koymayın, içine unlu köftelik koymayın, içine kıyma koymayın gibi söyleyenler var. Aslında Yeşilyurt, Malatya, biz mutlaka dışını hem kıymalı yapıyoruz hem de yumurta falan ilavemiz var.
Evet,
İrmik ilavemiz var. Bunu yoğurduktan sonra ne yapacağız? Bir saat dinlendireceğiz.
evet. Bir saat dinlenecek.
bire iki. iki katı koyuyorum o zaman kıymanın.
Hı hı. İki kat koyuluyor.
Bu bir buçuk kilo olduğuna göre üç kiloda üç kiloda bulgur koyacağız.
Bulgur koyacağız.
Kaseyle ölçüyoruz zaten. Ama şey, püf noktanın biri de hepsini aynı anda yoğurmayacağız. Ne yapacağız?
İkiye bölünecek. İki.
Kıymayı ikiye böleceğiz. Yarısını yaparken diğer yarısını yoğurmaya başlanacak.
Evet.
Yani çok kıymalarda, çok yapımlarda ikiye bölünür. Ama yarım kiloluk bir hamur yapacaksak o zaman yarım kiloya bir kilo bulgur koyarak hepsini beraber yoğurabiliriz.
Tabii, tabii. Evet, evet öyle olacak.
Kıymayı şöyle bir beş dakikadan fazla yoğurdum. İyice sakız gibi özleşti. Bir buçuk olduğu için şöyle yarısını ayırıyorum.
Ve yarısını şöyle kaseye koyup dolaba bırakıyorum. Bulgur ölçüsünü de bu kaselerle yine üç kase
İki. İki kase.
bire iki koyacağız. Evet.
Aha, iki kase koyacağım.
iki kase koyacağız. Şimdi bulgurumuzu ölçtük. Ee, bir kaseye iki kase bulgur koyacağız. Yani yedi yüz elli gram e, kıymaya yedi yüz elli gram da bulgur koyuyoruz. Da, dağılmasın diye içerisine biraz irmik, biraz da yarma bulgur, şöyle bir kısım. O olsa da olur, olmasa da olur. Kıymamız şöyle biraz bekledi. Yoğurduktan sonra dinlendi. Şimdi e, irmik ve bulgur ölçüsünü tamamlıyoruz. Şöyle bir çay bardağı kadar da irmiği ilave ettik. Tuzumuz kıymada var.
Bunu bir ıslatalım.
Şimdi soğuk suyla ıslatacağız.
Bunu da çirkin gözükecek.
Bulgurumuz şöyle biraz ıslandıktan sonra yoğurmaya başlayacağız. Yani iki kase bulgura bir kase de suyu ilave etmiş olduk.
Bir bardak da
Şöyle bir bardak kadar da yarma bulgur, Malatya'nın unlu köfteliğini ilave ettik. Ee, yani iki dolu dolu kase orta bulgur, bir çay bardağı irmik, bir çay bardağı da unlu köfteliği ıslattık. Birazdan yoğurmaya başlayacağız. Şimdi yumurta, bulgur ve kıymayı birbirine karıştırıyorum.
o köşede şey olmuş onda.
Biraz su koyarak ilkinde bayağı bir su veriyoruz. Ondan sonra ihtiyaca göre güçlü bastırarak yoğurmak gerekiyor. Şimdi etle bulgurun kıvamını görüyorsunuz. Kırmızı kırmızı et belirgin. Yani bulguru çok olmayacak. Bulguru çok olursa yumuşak bir köfte oluyor değil mi Nihal Hanım?
Hı hı, evet, tabii tabii.
Sert olması için bire iki bulgur, çay bardağı ölçüsüyle de irmik ve unlu köftelik, o koyulsa da olur, unlu köftelik koyulmasa da olur.
Bire iki.
Evet. Şimdi bir kase önceden ıslatırken koymuştuk. Bir kase suyu da yoğururken yediriyoruz. İki kase suyla hamurumuz yoğrulmuş olacak. Böyle yumuşak sakız gibi, oyarken çatlamayan, incecik açabileceğimiz bir içli köfte hamuru olacak.
Ya suyunca alır herhalde.
Evet, o suyu da alalım.
Tamam.
Bir, bir kase suyu tamamen bulgura yediriyoruz. Şimdi hamurumuz çok güzel bir şekilde yoğruldu. Şöyle on beş dakika filan güç vere vere suyunu da çektire çektire yoğurdum. Şimdi bunu toplayacağım. Böylece elde çiğ köfte hamuru yoğurmanın püf noktalarıyla anlatmış oldum ve şöyle parlak olması için de elimi suya batırıyorum ve hamuru leğeni temizleyerek topluyorum. Şimdi hazırladığım soğanlı kıyma, önceden kavurup dolapta dondurduğum iç harcıyla içli köfteyi yapmaya başlayacağız. Şöyle çok güzel bir hamur oldu. Üzerine istenirse naylon ya da yağlı kağıt kapatılarak kuruması önlenebilir. Şimdi, şimdi yaptığımız hamuru leğenden alıyorum. Ayırdığım diğer kıymayı yoğurmaya devam edeceğim. Bu hamurla da komşularla beraber içli köfteyi yapmaya başlayacağız. Kıymalı içimizde akşamdan hazırlandı, dolapta dondu. Bunun yapımı da zaten Tülinin Mutfağı'nın diğer videolarında var. Şimdi bunu da buradan alıp tabakta içli köfte yapmaya başlayacağız. Şöyle alıyorum.
Şimdi komşularımla beraber içli köftenin hamurunu içli köfte haline getirmeye başladık. Kıymayı Vildan Hanım oyuyor, Nihal Hanım bazen oyuyor, bazen oyulmuşun içini dolduruyor. Ahucuğum şuraya bak, nasıl oyulanlar nasıl hamurun üzerinde bekliyor. Böyle alıyoruz incecik. Kıymayı da elimizde böyle inceltip içine dolduruyoruz. Bolca kıymalı. Şöyle yakından gösterebilirsin.
Oh mis.
Tülin'in mutfağında içli köfte yapım aşamasını tamamladık. Daha sonra bu haşlanıp sıcak sıcak servis yapılacak. Kanalımı beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Gelecek güzel çekimlerde, değişik tariflerde hep beraber buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.